Herkese selamlar dostlar. Ben Kartal Han Yılmaz. Bugün Formula 1 22'nin ilk lig yarışıyla karşınızdayım. Bu yarıştığım ligde veya başka liglerde de siz de yarışmak isterseniz açıklamada bulunan Discord sunucumdan bana ulaşabilirsiniz. Oradan ligleri size tarif ederim, tavsiye ederim, öneririm tabii ki. Şu an bu ligde ben az sürücü değilim. Yedek sürücüyüm, yani katılmadım. Eleman eksik oldukça çağıracaklar beni. Bayağı iyi sürücüler var. İlk yarıştan ben de çağrıldım tabii ki. Muhtemelen diğer yarışlarda farklı takımlarda da olabilirim. Tabii işim çıkarsa katılamayabilirim. Duruma göre bakacağız ama katıldığım sürece bu ligin size videosunu atacağım. Geçen sene DRL Ligi'nin şampiyonu Master Lig'in DH Demircioğlu da bu ligdedir. Kendisini yakinen takip ediyorum. Bakalım onlarla yarışmak. Örneğin Selim Arkın var, gerçekten iyi sürücü. Onlarla yarışmak dediğim gibi büyük bir ayrıcalık. Tabii ben sıralama turunda sondan başlayacağım. Herhangi birinde bir sıkıntı olmadığı sürece. Sondan başlayacağım. Yukarılara doğru yükselmeye çalışacağım. Tabii bu zor olacak benim için. Çünkü dediğim gibi gerçekten çok iyi sürücüler var bu ligde. Yani bu lige giremedik açıkçası. Öyle diyeyim ben size. Bakalım, umarım güzel bir kazasız bir yarış geçer. Kimseyi incitmediğim bir yarış geçer diye düşünüyorum. Aston Martin pilotuyuz. Öyle denk geldi. Bu yarış bundan sonraki yarışta değişebilir dediğim gibi. O zaman videoyu beğenirseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Hadi o zaman yarışa geçelim. Evet, herkes grid'e yerleşti. Şimdi 5 kırmızı ışığı bekliyoruz. Ardından yarış başlayacak. 2 Aston Martin'den arkadayız. Gerçekten gerçek hayattaki gibi oluyor. Bakalım neler olacak bu yarışta ve dediğim gibi gerçekten çok iyi sürücülerle şu an yarışıyorum. En arkada olmamın hiçbir önemi yok. Onlarla yarışabilmek bile güzel benim açımdan. Bu arada yarış direkt başladı. Bir formasyon turu olacak sandık. Bir laga girmişti yarış. Formasyon turunu iptal ettiler muhtemelen buglanıyor diye. Ve yarış tekrar direkt başlattılar.
Yellow flag.
Oo, oo. Hiç hoş olmadı bu. Buradan sıyrılabilirdim aslında ya. Neyse, sıkıntı yok, zaten sonuncuyuz.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Yani buradan hardlarla yarışı bitiremem. O yüzden soft alacağım. Sonra arada tekrardan bir yere geçeriz gibime geliyor.
Right, drop your speed. Our delta's too low and we're going to risk.
Hadi çabuk değiştirin, çabuk değiştirin, çabuk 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 çabuk.
That was a fantastic stop, faster than we were expecting.
Hadi bakalım. Evet, bundan sonra hard'ı takacağız.
Okay, stay clear of the white line on the exit.
Onu da kurduk. Şimdi güvenlik aracı konvoyunu yakalayalım.
We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
Ardından tekrardan yarışa başlayacağız. Hadi bakalım. Evet, güvenlik aracı çıkıyor bu tur. 16.'yız bu arada. 3 kişi DNF oldu yanlış görmediysem. Bir kişi de güvenlik aracı arkasında benim arkama düştü. Yiğit Gümüş. Bakalım. Güvenlik aracı arkasında nasıl başlayacağız? Yarış tekrardan başlıyor. Evet, yarış tekrardan başladı. Overtake'imizi hemen açtık. Arkadan Yiğit Gümüş yetişemesin diye.
Let's use overtake and burn off some of this energy.
Şu an Yiğit Gümüş'e tekerlek tekerleğe gidiyoruz. Çok zorlamadım kendisini. Şu an arkadan arkadan gitmek istiyorum.
Keep on him, he might make a mistake.
Tamam, şimdi arkamız boş olduğuna göre hızlı bir şekilde ön tarafa yetişebiliriz.
Our gap to the car in front is 1.6 seconds.
Soft lastiklerimizi taktım bu arada. Yani güvenlik aracı da bayağı gittiği için ardından hard'a geçelim diye düşünüyorum. Umarım taktiğim tutar. Bakalım diğerleri ne yapacak? Onlar da önemli veya güvenlik aracı daha ne zaman çıkar, çıkar mı? O da önemli. O yüzden şimdi arkadan arkadan böyle sessiz sessiz ilerliyoruz. Bakalım nereye kadar böyle gidecek. Overtake'imizi yine belli bir yere kadar kullanalım. En azından %50, %40'lara kadar düşsün. Öndekilerle de çok fazla farkı açtırmayalım diye düşünüyorum. Selim Arkın en önde. En hızlı turu kaydetti şu an. Yiğit Gümüş'le de aramızda 1.6 var. Çok fazla açtırmadık farkı.
Gap to your teammate ahead is 2.6 seconds.
Fena dönmedik bu virajı. Öndekiler kapışıyor. Bu bize yarıyor biraz. Evet, burada tekrardan overtake'i açtım. ERS'yi açtık, elektrik gücünü.
Güzel, öndekiler kapışıyor. Bu yüzden farkı açamıyorlar. Sarı bayrak var.
There's a new strategy available on the MFD. There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for safety car right now.
Oo. Bu sefer çok iyi sıyrıldık gerçekten.
Just be careful. There's a new strategy available on the MFD.
Ama maalesef takım arkadaşımız yarışçı kalmış. Bu sefer güzel sıyrıldık. Evet, kullanılmış mediumları takıyoruz. Ya da vazgeçtim, şu an hard'ı takacağım. Evet, hard lastikleri takacağım. Bu arada kanat değiştirmedik.
Perfect job from you and the crew there, mate.
Takım arkadaşlarını bekleyenler de var.
We're delighted with that.
Kanat değiştirenler de var. O yüzden biz bayağı bir öne yükseldik gibi duruyor.
Okay, one stop to go. Just one stop left in this strategy.
Evet, herkes hard takmış. Bu sefer tutturdum. Son anda aklıma geldi hard takmak. Çünkü 19 tur var ve güvenlik aracı arkasında da bayağı gideceğiz. O yüzden hard takmak mantıklıydı. Bu arada 11.yiz. Gerçekten çok ilginç. Ama yani ilk kazadan kurtulamadım. Oradan da kurtulabilsem çok daha güzel olacaktı. Ama ikinci kazadan fark edip güzel bir şekilde kurtuldum. Bu kendi açımdan iyi oldu açıkçası. Şimdi bakalım güvenlik aracı konvoyuna tekrardan yetişelim. Ve yarışımız tekrar başlasın. Evet, güvenlik aracı bu tur çıkıyor. Biz de lastiklerimizi ideal listeye getirmeye çalışıyoruz. Ercan'ın önünde, Berkay Erdoğan'ın arkasında 9. sıradayız. Ayrıca Berkay Erdoğan'ın da 5 saniye cezası var. Muhtemelen ya vurduğu için öyle ya da pite girerken aldı o cezayı. Yani 9. olmak bu gridde gerçekten çok güzel ama şimdi tabii muhtemelen geçişleri yapılacaktır bana karşı. Evet, şu an yarış tekrardan başladı. Hadi bakalım. Fena başlamadık. Gayet güzel başladık gibi bir his var içimde.
You're in the top 10 now. Keep it up. Okay, clear.
Evet, bir kişi spin attı, hatta iki kişi galiba. İki kişi daha yükseldik. Yok, bir kişi yükselmişiz. Yani yarışı bitirmek bile burada muhtemelen puan getirecek diye düşünüyorum. O yüzden dikkatli kullanmak istiyorum.
Right, we need to get past here. Use overtake, use overtake.
Evet, overtake'imizi kullanalım. Teşekkürler. Yarış mühendisim, teşekkürler. Berkay Erdoğan orada atağa kalktı. Ama burası gerçekten sıkıntılı bir viraj. Spin atılabilir bir viraj. Tekrardan overtake'imizi açıyoruz. Evet, öndekiler kapışıyor. Bu sayede de farkı açtırmadık. Gayet güzel oldu. Overtake'i tekrardan kullanalım. Dediğim gibi tekrardan %50'lerin aşağısına indirmeyi hedefliyorum. Ardından duruma göre bakacağız. Evet, şu an sıra kaybetmedik. Yani kendi hatamdan dolayı en azından ama Ercan tabii çok hızlı bir şekilde yaklaşıyor bize. Onun arkasında da Mercedes pilotu var anladığım kadarıyla.
Ercan Ünlü burada geçişini gerçekleştirdi. Mercedes pilotuna da şöyle güzel bir yol açalım ama içeride kaldım ben.
DRS has been enabled. DRS is now enabled.
Evet, iki Ferrari'ye de geçilmiş olduk. Şu an 11.yiz. Yani oradan bir dalış yok bence. Yani bana çarparak spin attı ama oradan bir dalış yok diye düşünüyorum yani. Hatta yolda bıraktım diye düşünüyorum. İnşallah oradan bir ceza çıkmaz. Pite giren bir pilot var. Egemen Keskin pite girdi. Onu da geçeceğiz şu an. Kanat kırmış falan olabilir. Evet, arkamdaki farkı kapatıyor. Arda Olguner 1.3'e kadar indirdi.
Caution, caution.
Ve Halil Utku yarış dışı kaldı ve bir güvenlik aracı daha.
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful. There's a new strategy available on the MFD.
Yani girmeyi düşünmüyorum pite. Çünkü bu safety car'ın da girmesiyle hard lastiklerim yarış sonuna kadar gidecektir diye düşünüyorum. Ve şu an dördüncüyüz. Gerçekten gözlerime inanamıyorum. Ama tabii hard lastik tercihi bakalım bize nelere mal olacak. Ercan da girmemiş. Biz de girmedik ve şu an dördüncüyüz. Güvenlik aracı arkasına yerleştik. Arkamızda Aybers da girmedi anladığım kadarıyla. Bakalım hangilerimizin tercihi doğru olacak. Evet, güvenlik aracı bu tur çıkıyor. Koruyabildiğim kadar sırayı korumaya çalışacağım. Tabii arkadakilerin yeni lastikleri var. Tabii daha da arkadakilerin, o yüzden geçiş yapıp daha rahat yapacaklardır ama dediğim gibi koruyabildiğim kadar korumak istiyorum sıramı. Evet, yarışı başlattı. Ve fena başlamadık. Ercan Ünlü'nün hemen arkasındayız.
You're dropping a second a lap to the car behind. 1 second.
Burada biraz dışa açıldık maalesef.
We've got a lot of spare energy. Okay to use your overtake button.
Bir uyarı aldık. Dikkat etmem lazım. Overtake'i kullandık. Tekrardan uyardı beni yarış mühendisim kullan diye. Arkada da kapışma var. Bu güzel haber. Arkada kapışmanın olması gerçekten güzel haber. Ercan Önder şu anda kopmuyoruz.
If you can get past, make use of the overtake button and see what you can do.
Şu an fena sürmüyoruz. Arkadaki yani sıra kaybetmemek çok önemliydi. Gerçekten kaybetmedim. Tabii şu an için. Tabii overtake bitince muhtemelen kaybedeceğizdir. Burada ufak bir hata yaptım maalesef. Sıra kaybetmedik dedik ve iki kişi birden geçti bizi. Ama problem değil. Biri geçenlerden biri Selim Arkın, diğeri Deha Demircioğlu. Geçsinler, yol onların olsun. Arkada duvara vuran bir pilot gördüm sanki. AlphaTauri'ydi yanlış görmediysem. Arkadan da Mert Koptaget geliyor. Overtake kullanmayacağım. Kendisini iç tarafa attı. Ve güzel bir geçiş gerçekleştirdi. Biz de onun arkasından devam ediyoruz. Ama sol tarafımızdan bir Mercedes geliyor.
Okay, we've lost a position. That's us down a place.
Yine overtake kullanmayacağım. Biraz açıldı. Muhtemelen sırasını verecek bana. Aynen öyle oldu. Arkadan da AlphaTauri geliyor. Bu sefer kullandım overtake'imi. O şekilde dışarı açılmasıyla iki sıra birden kaybetti Mercedes pilotu. Bir an duvara çarpacağım sandım. Allah'tan öyle bir şey gerçekleşmedi. Arkada da güzel bir kapışma var ama ikisinin de cezası varmış. Şu anda 7.liğe kadar düşmüşüz bu arada. Evet, tekrardan overtake'i bastım burada. Artık bitene kadar kullanacağız. Bittikten sonra Allah büyüktür diyelim, ne yapalım.
Okay, the stewards have now enabled DRS. DRS is now online.
Ama bu olmaz ya.
Yani gerçekten olacak iş değil orada. Arkadan vurdu. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. Ben frenlemeyi de zamanında yapmıştım.
Check your MFD for a new strategy option.
Girmeyeceğim şu an pite. Çünkü girersem daha sıkıntı olur. Güvenlik aracı bekleyeceğim. Güvenlik aracı çıktığı gibi pite girip soft lastiklerimi takarım. Tabii güvenlik aracı çıkarsa bu saatten sonra. Daha dikkatli kullanmaya çalışacağım bakalım. Şu anda zaten sürenlerin en sonuncusuyum maalesef.
Got that confirmed.
Onu seçtim ama dediğim gibi pite girmeyeceğim. Girersem çok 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 gerilere düşerim. Hatta tur bile yiyebilirim. O yüzden pite girmeyeceğim şu an.
And gap to the car in front is 1.6 seconds.
Benim için tek çare şu an güvenlik aracının çıkması. Önümüzde Aybars var. Farkı açtırmadık. Belki onun da kanadı kırık olabilir diye düşünmüyor değilim yani. O yüzden bastırmaya devam.
Okay, the car ahead's pulling away from you at a rate of around 2 seconds a lap.
Evet, virajları istediğim gibi alamıyorum tabii doğal olarak. Ama tabii Formula 1 21 olsaydı bu çok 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 daha zor olacaktı. O yüzden şu an en azından bayağı mutluyum. Virajları bu şekilde alabiliyorum. Evet, sol kanadım komple sarı gördüğünüz gibi. Ve bir sarı bayrak var. Arda Olguner'i geçtik şu an.
Green flag.
Orada güzel bir güvenlik aracı çıksaydı çok hoş tadından yenmezdi yani ama olsun, yapacak bir şey yok. Bu şekilde devam ediyoruz. 3.6 saniye şu an Arda ile kapatmıyoruz diyecektim ki kapatıyoruz farkı. Kapatıyor daha doğrusu. Tabii bende hard lastikler, onda medium lastikler var. Onun da faktörü vardır.
Tabii onun kanadı kırık olmayabilir, öyle bir şey de var. Oo, Arda pite girdi. Kanadı kırıkmış muhtemelen. Biz o seçeneğimizi kullanmadık. Şu an devam ediyoruz. Zaten 6 tur kaldı. Bence Arda da hata yaptı gibi bir his var içimde. Zaten bu saatten sonra güvenlik aracı çıkmadığı sürece pite girmek mantıklı değil gibi geliyor bana. Şu an yüksek ihtimal Arda'ya geçilmeyiz diye düşünüyorum.
Okay, gap to the car ahead is 4.2 seconds.
Yani güvenlik aracı çıkmasa bile dediğim gibi Arda'ya geçilmeyiz gibime geliyor.
Yellow flag.
Sarı bayraklar var. Berkay Erdoğan'la geçiyoruz. Sarı bayraklar vardı. Cezası olan Berkay Erdoğan'da geçtik ve şu an puan potasına girdik. 10.'yuz. Bakalım koruyabilecek miyiz bunu? Kırık kanadımız da bu virajda geçememesi lazım. Geçemezse sonra overtake kullanıp biraz daha yavaşlatmak istiyorum onu açıkçası.
Okay, be careful. We think you're going to start losing some tyre grip any time now.
Evet, overtake kullandım şu an. Bu virajda da geçemeyecek diye düşünüyorum. Ama tabii DRS'i var mı bu da anlamadım. Bayağı hızlı geldi. Evet, burada güzel bir geçiş gerçekleştirdi. Kanadımın da kırık olmasından mütevellit çok da zorlamadık. Şimdi önemli olan 5 saniye farkı açtırmaması. Arda Olguner de arkada en hızlı turu aldı. Koptu geliyor. Ama 19 saniye zor. Ne olursa olsun muhtemelen kapatamaz diye düşünüyorum. Şimdi ben önüme odaklanmam lazım. Son artık 4,5 tur. 2.2'ye kadar çıkardı. Bir turda farkı 5 saniyeden üstüne çıkaracak muhtemelen farkı. O zaman önde yine bir kaza bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Yoksa puandan, şu an puan kotasından diyelim uzaklaştık.
Our gap from the car in front is 2.4 seconds.
%38'lere dayanmış bu arada hard lastiklerimiz. Pit yapan bir pilot var. Egemen Keskin pit yapıyor. Bakalım geçebilecek miyiz? Egemen Keskin'i soft lastiklerini taktı bu arada.
Evet, şu an 10.'yuz. Egemen Keskin'i geçtik ve 10.'yuz. Bakalım bize yetişmesini engellememiz lazım. Evet, kırık kanatta anca bu kadar oluyor maalesef. Egemen Keskin geldi ve hızlı bir şekilde bizi geçecek. Yapacak hiçbir şeyim yok maalesef. O bir puanı alamayacağız galiba. Orta 2'de basalım. Basabildiğimiz kadar artık. Son 1,5 tur. Artık bu katliam dolu. Güvenlik aracı dolu. 3 kere yanlış hatırlamıyorsam güvenlik aracı girdi. Dolu tur şu an devam ediyor. Ve bitti, bitecek az kaldı. Hadi bakalım. Yani bu kadar üst düzey pilotların olduğu bir yarışta 11. olabilmek ve kırık kanatlı yarıştığım halde 11. olabilmek benim için bir başarıdır. Bunu başarı kabul ederim. Evet, öndekinin muhtemelen ERS'si bitti.
Caution, caution.
Ve sarı bayraklar var. Evet, önde sarı bayraklar var. Üçlü bir sıkıntı görüyorum. Bakalım onlara yetişebilecek miyiz?
There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful.
Güvenlik aracı son turda çıkmaz tabii ki.
Okay, this is your final lap of the race.
Evet, orada bir kanat kırığı gördüm. Bakalım yetişebilecek miyiz? Biraz zor gibi duruyor ama Ercan Ünlü galiba şu an 8. 9. durumda.
Right, we've got enough fuel for 3 more laps.
Daha önceden yapsalardı bu hatayı belki bir nebze yetişebilirdik ama
Okay, gap ahead is 3.0 seconds.
şimdi biraz zor. Evet, son turdayız artık. Son virajlarımızı dönüyoruz. Bakalım bu son turda daha neler olabilir? Ercan'la da 7.6 saniye kadar düşürdük. Muhtemelen onun kanadı komple kırıldı. Benim sol tarafım sadece. Selim Arkın kazanmış. Tebrik ediyoruz kendisini. Biz de direndik puan alabilmek için. İlk ona girebilmek için çok direndik ama maalesef ilk ona giremiyoruz. Artık son viraja da geldik. Evet, hard lastiklerimiz de kanadımızın sol tarafı kırık bir şekilde yarışı 11. olarak bitiriyoruz. Ben dediğim gibi bunu başarı sayarım. Kendimi tebrik ederim. Güzel bir yarış geçti. Güzel aksiyon dolu, bol aksiyon dolu yarış geçti. Umarım siz de eğlenmişsinizdir bu yarıştan.
Son sıradan başladık. 11. olduk. 9 sıra hatta tabii 9 sıra yükseldik. Tabii kazalar oldu. Onun sayesinde yükseldik. Arsen Alpdemir de günün yarışı seçilmiş. Kendisini tebrik ediyoruz. Podyumdakileri ve birinci olan Selim Arkın'ı da tebrik ediyorum. O zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Podyumu da izleteyim. Sonra bay bay diyeceğiz. Evet, Red Bull pilotu Selim Arkın kupayı kaldırıyor. Red Bull mutlu. Boğalar mutlu. Yanında Ferrari, onun yanında da Haas var. Gerçekten çok ilginç bir podyum olmuş. Her takıma puan gitmiş açıkçası. Biz de ilk ona giremedik ama 11. olduk. İlk yarışımızdan bu kadar ünlülerin gridinin olduğu yarıştan 11. olabildik. Gerçekten çok renkli bir podyum. Evet, beni izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me.